Kes şunu. Bana ve çocuklarıma yeterince beddua etmedin mi? Hatanın büyüğü bende. Senin gibi kurnaz bir kızı bu eve getirdiğim için. Bu hayatım boyunca verdiğim en kötü karardı.
Tıpkı Timur'un Zara ile evlenmesine karşı olman gibi değil mi yenge? Allah bilir ona da neler yaptın. Neler çektirdin.
Dilin iyice uzadı senin.
İnsanoğlu günah işler, sonra da bunu unutur. Ama Allah unutmaz. Ve her şeye rağmen tövbe etmemiz, kendimizi affettirmemiz için bize bir şans verir. Yüzümüzü ona dönmemizi bekler.
Sen ne yaptın peki? Onların yuvasını mı yaptın? Çocuk sahibi olma mutluluklarını bile çaldın sen. Timur, bu gerçeği biliyorsun değil mi? Yoksa bunu da mı inkar edeceksin?
Hayır Zara. Bana ve Felak'a yaşattığı şoku asla unutamam.
Ev mi?
Evet. Hayatımızı bir otelde geçiremeyiz, değil mi? Sabah bunu söyleyen sendin. Ev diye tutturmuştun. Ama bu sadece 2-3 aylık bir kiralama. Sonrasına bakacağız. Neden bakıyorsun öyle?
Hiç. Sadece 2-3 gündür birlikteyiz ama şimdiden bir evimiz olacak. Ben bu kadarını hiç hak etmesem bile. Nasıl bu kadar şanslı olabilirim ben?
Bizim ilişkimiz 2 günlük değil Felak. Aslında biz ömür boyu birlikteyiz. Alın yazılarımız arasında pek bir fark yok.
Timur.
Ama bir şeyi unutma. Ben artık eski Timur değilim. Ne evim var ne arabam. O lüksün hiçbirine sahip değilim. Buna razı mısın?
Bu dediklerine sahipken bile gözüm hiçbirini görmedi. Ben hayatımda senden başka hiçbir şeyin varlığını istemedim Timur. O zaman bile tek istediğim sadece sevgindi. Zara'yı sevdiğin gibi beni de sevmeni istedim. Biliyordum ki ben Zara ile hiçbir zaman kıyaslanamazdım. Ama yine de seni çok sevdim. Bana bir kez sevgiyle bakman bile benim için en büyük servetti.
Hala böyle mi düşünüyorsun? Elinde avucunda hiçbir şey kalmamış. Yalnız bir adam olsam bile.
Sen benim için dünyanın en muhteşem adamısın. Fakir bile olsan benim için bu dünyanın kralısın. Sevgi dolu bir bakışın benim için her şey demek. Beni sevmen benim için dünyanın en zengin kızı olmam demek. Hepsi bu. Benim sadece sevgine ihtiyacım var. Senden tek istediğim bu.
नजर में है अभी ठहरा, जहां भी देखा तू नजर आता रहा। जो हो मिलना तेरा मेरा, कभी उतरे नहीं नशा, हमारी आंखों से निगाहें यार का। जो हो मिलना तेरा मेरा, कभी उतरे नहीं नशा, हमारी आंखों से निगाहें यार का।
Hadi bakalım soğutmadan yiyin hemen. Timur benim yaptığım pideye bayılıyor. Ben de bugün onun için pişirebilirim dedim. Al bakalım.
Önce biraz kebap servisi yapayım
Teşekkür ederim.
Soğumadan yiyin ki.
Bunu bana bırak yenge.
Ama...
Hayır, sen bırak, otur rahatına bak hadi. Otur lütfen.
Dur ama.
Bizi düşündüğünü biliyorum. Hepimiz için çok fedakarlık yaptın sen. Seninle gurur duyuyoruz. Hatırlıyorum da elimde diplomamla bütün gün sağda solda iş arar ama bulamazdım. O zamanlar abimin inşaat şirketinde de işler iyi değildi.
O günleri nasıl unutabilirim ki? Hepimiz için zor zamanlardı.
Hatırlıyorum da hiç düşünmeden bütün takılarınla beraber mirastan sana düşen payı satıp paraya çevirmiş. Hepsini bana vermiştin ve demiştin ki sen okumuş adamsın Timur. Şimdi git diplomanı ve zekanı kullan ve çok başarılı ol.
Sen de başarılı oldun, bunu bana gösterdin.
Sorun ne? Beğenmedin mi?
Aç değilim.
Mutfakta pek bir şey yok. Bir ocak var ama birkaç tencere tava alsak iyi olur. Neyin var, ne düşünüyorsun?
Hiç.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Bütün bunların benim yüzümden olduğunu hissediyorum.
<sighs> Bu gereksiz şüphelere kapılma, anladın mı? Anlaştık mı? Tamam mı?
Senin söylediğin her şeye varım Timur.
Geçmişi unutamaz mıyız artık?
Nasıl olacak Timur?
Bunları konuşmayarak.
Peki konuşmamak unuturur mu sence?
En azından deneyebiliriz Felak.
Bağışla, son bir şey daha soracağım. Süheyl abi o gün bizi durdurmadı. Hatrımızı sormadı, bizi aramadı bile.
Biz çıkarken oraya kim geldi hatırlıyor musun?
Kim?
Sonya.
Evet, Sonya geldi ama ben bir şey anlayamamıştım.
Süheyl abim kendi derdine düşmüştü. Başka ne yapabilirdi ki?
Ne demek bu?
Süheyl abim gizlice Sonya ile evlenmiş.
Ne? Sonya, sen Süheyl abinle mi geldin?
Ne Süheyl'i? Neden bahsediyorsun sen? Aklını mı kaçırdın ha? Eve arkadaşım Asım'ın arabasıyla geldim. Süheyl Bey'le falan değil. Hem bana baksana sen. Niçin sürekli karşıma çıkıp duruyorsun ha? Her şeyin var ama bir türlü huzur bulamıyor gibisin. Benden ne istediğini bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.